Evet arkadaşlar, biraz önce çekim yapmaya başlamıştık aslında ama Millet Kütüphanesi'ndeyiz. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi. Orada çekim yasakmış. Polis arkadaşlar uyardı. Çekimi bıraktık. Millet Kütüphanesi müthiş olmuş. Çok harika. Şimdi kitapların olduğu yere gideceğiz muhtemelen. Kütüphanenin içine.
Şimdi kütüphaneye gideceğiz.
Şöyle. Evet, şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Şöyle gidelim. Çok harika olmuş. Tekrarlıyorum. Çok beğendim. Müthiş. Mimari olarak müthiş. Tamam. Ben de mi? Evet, deterjan. Yani şey pardon. Ee, el dezenfektanı alayım ben de, evet.
Baba buranın şöyle.
Ee, Zeynoş Hanım bizi uyardı. Biz de efendim. Aha, şöyle aşağıları. Aa, aşağı da çok güzelmiş. Müze gibi bir yer var. Eski el yazması kitaplar falan. Anladığım kadarıyla. Çok harika.
Hani buranın her, her şey kütüphane mi?
Hı hı.
Vay be, bu kadar büyük kütüphane olur mu?
Hı hı. Çok harika. Çok beğendik. Evet, Nilsena gidiyor şu an. Kütüphanenin içine doğru biz de gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar Ankara'dayız.
Ankara'dayız, evet. Millet Kütüphanesi. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi. Şöyle yavaş yavaş giriyoruz içine doğru. Şöyle bakın. Burada dergiler, kitaplar başladı. Evet. Bura restoran kısmıymış. Suyunuzu, çayınızı, çay, kahve alabiliyorsunuz burada. Şöyle göstereyim. Evet tatlım. Kütüphaneye gidiyoruz zaten şu an. Biraz önce kafesini gördük. Şuradan bakalım, evet. Kat planı.
A noktasına gitmek istiyorum. Divan salonu.
Divan salonu.
Divan salonu nerede?
Şöyle bakalım.
Bak baba, biz buradayız.
Evet, biz oradayız değil mi? Buradasınız diyor.
G'deymiş. Tamam. Yemek salonuna hediyelik ürünler.
Biz buradayız şu an.
Bravo. Biz şu an bu kattayız.
G'de miyiz?
İyi.
Gelin bakayım, buraya sıkışacak çocuklar.
Evet. Merdivenlerinden çıkmak istedik. Şöyle çok güzel. Nilsena.
Ben de görüşürüz.
Merdiven. Evet. Kitapların olduğu yere doğru çıkıyoruz.
Kütüphane, kütüphanede.
Evet, biraz yürüdükten sonra çekim e, yapabilirmişiz ama sessiz olmamız gerekiyormuş. Kütüphaneye geldik. Gel. Nasıl? Vardır tabii ki. Sessiz olacakmışız biraz. Evet, mantıklı. Mantıken öyle olması gerekiyor Nisan'a. Kütüphane çünkü burası. Önce keseceğiz sonra ee, şöyle bir tane kitap seçip bir parça ondan okuyabiliriz tatlım. Çok güzel. Kütüphane turumuz bu şekilde devam ediyor. Nisan'cığım, Nisana kendine göre bir kitap arıyor. Ona bakacağız. Evet, bu videomuzu burada bir bitirelim arkadaşlar. Malum kütüphanedeyiz, çok da konuşamıyoruz. Bay bay.